Mihailovic belini tuttu az önce. Savunmanın ortasında görev yapıyor. Bu kez faul kararı Beşiktaş'ta, yine siyah beyazlı takım kullanacak serbest vuruşu. Tolgay. Tolgay. Bobo indirdi kafayla. Serdar'ın baskısı var. Serdar Kurtuluş sağ kanatta boşluk. Murat Akın yerden pası. Anıl vurdu. Top döndü Beşiktaş savunmasından. İtirazları var Kayserisporlu oyuncuların orada. Bir elle oynama itirazı. Oyun devam ediyor. Uğur Boral sağ kanatta. Uğur topu kurtardı. Kendini kurtaramadı Uğur. Yerde kaldı. Faul kararı çıktı. Alper faul yaptı. Uğur yerde şu anda.
Beşiktaş üçüncü bölgeye girişlerini çoğalttırdı. Biraz vitesi arttırdı. iki dakika içerisinde bir soldan bir sağdan serbest atışlar. Bunlar tehlikeli yani.
İşte bu pozisyonda elle oynama yönünde itirazları vardı Kayserisporlu oyuncuların.
Burada bir şey yok yani. Burada istem dışı e, gelen bir top, bir de çok yakın.
Çarpma olarak nitelendirdi.
Doğru karar.
Maçın hakemi Özgür Yankaya. Serbest vuruşu kullanacak Uğur Boral.
İkidir. Çok tehlikeli bölgeden e, serbest atış kullanıyor
Ceza sahası içinde Beşiktaşlı oyuncular.
Beşiktaş.